Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Tabii ki öncelikle şunu belirteyim. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al sat tut tavsiyesi verilmemektir sevgili dostlar. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle ama kesinlikle araştırma yapmadan bir hisseni almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere patlama yapabilecek yüzde elli getirisi olan müthiş bir şirketi paylaşacağım. Ve e, geri alım hızlı bir şekilde de yani geri alım yapan bir şirket. Yani diyor ki benim hissem bu fiyatlarda değil ve müthiş geri alımlar yapıyor. Sert geri alımlar yapıyor. Aşağı yukarı burada baktığımız zaman, geriye dönük baktığımız zaman bakın Haziran ayından beri, hatta Mayıs ayından beri e, şirket sert alımlara başladı. Bakın burada yedi Mayıs'tan beri sert alımlara başladı. Zaten Mart ayında doksan iki bin, seksen bin, on beş bin gibi alıyordu. Ama Mayıs'tan sonra iki yüz seksen beş bin, iki yüz bin, iki yüz elli bin gibi almaya başladı. Yani Mayıs ayından beri sert bir şekilde alıyor. Ve şirketin şöyle almaya başladığı şeylere de bir bakalım. Tabii ki şirketin ismini açıklayacağım arkadaşlar. Biraz sabredin. Çünkü hemen açıkladıktan sonra kanaldan kaçmayın diye açıklamıyorum. Biraz daha kanalı izleyin. Beğeni ve yorum bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Bu akşam yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayınımız var. Bütün dostları canlı yayına bekliyorum. Sizlerden gelen hisseleri orada değerlendireceğiz. Yarın borsa nasıl açacak? Endeksi de konuşacağız. Ee, sizlerden ricam bu videoya beğeni ve yorum arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni o kadar çok kanalın izlenmesinde fayda sağlayacak. Ben de e, güzel hisseler sizlere bulmaya devam edeceğim sevgili dostlar. Evet, şimdi tekrardan dönelim. Şöyle baktığımız zaman Mayıs'tan beri dedik ki müthiş alımları var. Şöyle sert alımlar ve ortalama olarak bakın e, Mart'ta yirmi, on altı liradan almış, on yedi liradan almış. E, en son burada Mayıs ayına geldiğinde on beş liradan almış. Ve son olarak da bakın burada Ağustos'un başından beri şöyle baktığınız zaman e, yani on dört günde yüz, iki yüz, dört yüz, beş yüz hemen hemen yani altı yüz bin lota yakın lot almış ve on sekiz bandında almış arkadaşlar. Bu çok güzel bir e, durum. Yani şirket şöyle baktığımız zaman toplamda dokuz milyon iki yüz bin lot almış. Yani dokuz milyon iki yüz bin lot almış. E, bu da hissenin yüzde on beşlik bir ortalama fiyatından almış. Yani on altı elliden almış. Şöyle baktığınız zaman e, aşağılarda biliyorsunuz on beş, en son on sekiz. Yani şu anda on altı elli ve şirket şu anda daha on dokuz lira. Daha hiçbir yere gitmedi. Yani e, biliyorsun yirmi beş Mart'ta tarihli geri alım programı açıklamış şirket ve o günden bugüne e, müthiş alımlar gerçekleştirdi. Ve fonda da biliyorsunuz müthiş bir şeyler var. Ben zaten takaslarına bakacağım. Bu hangisi? Akfen Yenilenebilir Enerji. Şimdi şöyle önce temelden bakalım arkadaşlar. Çok lot sayısı az olan bir şirket. Fiili dolaşma az olan bir şirket. Enerji sektöründe de baktığınız zaman müthiş. Yani şöyle dolu dolu arkadaşlar. Çoğu şirketin burada elektrik e, şeyinde her yerde bir ağı var, üretim var sevgili dostlar. Şöyle baktığınız zaman listesi çok kabarık bir şirket. Zaten şirket diyor ki benim hissem ucuz arkadaşlar. İster alın ister almayın. Zaten bunu yabancı da biliyor. Daha çok yabancı da bu şirket. Şöyle baktığınız zaman evet e, Citibank'ın elinde. Evet, Citibank yüz dokuz milyon yüz on milyon lota, lota yakın lotu var elinde ama şu anda satış pozisyonunda olabilir çok az miktarda. Yani iki buçuk, iki nokta sekiz milyon lota kadar. Ve yatırım fonları da burada hala hazırda elinde. Bakın altmış dört milyondu Haziran ayında. Evet, şu anda elli beş milyona düşmüş. kırk milyon satış gelmiş ama buradaki e, önemli olan şurada bakın. Hem e, Deutsche Bank'ın alması hem Citibank'ın alması şirkette agresif bir şekilde yukarı doğru gideceğini gösteriyor. Şöyle karnesine baktığımız zaman evet karnesinde çok böyle belirgin bir düzelme yok ama borçluluğu altta üç, altta iki büyüme, altta iki karlılık. Yani şirkete şöyle baktığımız zaman eğer karnesini düzeltirse bakın şöyle bilançoyu da bakalım. Son bilançolara baktığımız zaman yani fena bilanço gelmiyor ama bunları biraz daha yukarı çıkarması lazım. Evet, P D olarak çok düşük. sıfır nokta elli beş, F K'sı burada F D F on bir nokta yirmi üç. Fiili dolaşımı yüzde yirmi sekiz. Yani çok güzel bir fiili dolaşım var. Ödenmiş sermayesi tabii ki yüksek olduğu için şirketin piyasa değeri yirmi iki milyar. Yani ödenmiş sermayesi bir milyarın üstünde, zaten hissenin karı da hemen hemen sekiz yüz otuz üç milyon yapmış. Şimdi son bilanço tabii gelmedi. Şöyle net kar marjına baktığımız zaman eksilerden biliyorsunuz iki bin yirmi dörtte eksiydi ve artık artılara doğru geçti iki bin yirmi beşin başında ee, ve bunu da devam ettirecek gibi görünüyor. Tabii ki buna bakacağız arkadaşlar. Bu devam edecek mi, etmeyecek mi? Ona bakacağız. Hemen şöyle tabii ki grafikte de bakalım. Bize ilk etapta yüzde elli müthiş bir kar potansiyeli olan ucuz kalmış bir hisse olarak çıkıyor karşımıza. Şöyle baktığımız zaman ilk etapta burada destek noktamız on sekiz elliler. Zaten hisseyi geri alım biliyorsunuz şuralar bakın. Şuralar çok önemli zaten. En belirgin yerler buralar arkadaşlar. Yani on yedi on sekiz bantları. Yani buraya kadar da gelebilir. Çok böyle e, tekrardan böyle e, yukarı doğru bir hareket gelirse on sekize kadar da düşürebilirler. İnsanları kaçırıp ondan sonra hızlı bir şekilde yukarı doğru bir hareket geleceğini düşünüyorum. Burada ilk, ilk etapta tabii ki düşenini kırması için benim için ilk etapta yirmi bandını geçmesi lazım. Yani yirmi yirmi bir bandı. Eğer buralar geçilirse hızlı bir şekilde arkadaşlar bizim dediğimiz nokta otuz bandına kadar bir hareket olabilir. Yani burada yüzde otuzluk, yüzde elli beşlik müthiş bir kar potansiyeli var. Tabii ki oradan sonra da bu durmayacak arkadaşlar. Oradan sonra durmayacak. Yani oradan sonra tabii tekrar bakarız. Benim için burada zaten tarihi zirvesi otuz üçler var. Oraya da çok da böyle yani zaten otuza geldi mi çok da bir şey yok. Yani buradan aldığınız zaman da hemen hemen yüzde yetmiş beşe varan bir müthiş bir kar potansiyeli var. Evet sevgili dostlar, tabii ki bu kanalda izlediğiniz videoların hepsi müthiş videolar yayınlıyoruz. Bu videoları kaçırmayın. Son videomuzda Ee, bu akşam da yirmi bir sıfırda canlı yayınımız olacak. O canlı yayına da katılım yapın. Ve bizi takip ederseniz de biliyorsunuz Mürsel nokta birinci Instagram sayfamız var. Bakın burada Mürsel nokta birinci Instagram sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamda da önemli bilgiler paylaşıyoruz arkadaşlar. Bugün bakın geri alım yapan şirketleri e, paylaştık. Geri alım yapan şirketleri, en çok alan şirketleri, şu iki ay içinde en çok alan şirketleri paylaştık. Ve çoğu da dip noktalarda. Bunlardan biri Akfen'di. O da en çok alan şirket olduğu için ona da bir video çekmek istedim. Tabii ki destek almak isteyen dostlarımız da Mürsel nokta birinci Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Oraya da e, sizlere ilgi bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi e, Telegram grubumuz var e, ve Instagram grubumuz var. Instagram'dan ben size direkt bilgi veriyorum. Telegram grubundan da bilgi almak isteyen dostlar varsa da tabii ki Telegram grubunun linkini atıyoruz. Ama bu ay ücretler indirimli arkadaşlar. Bence indirimli fırsattan faydalanın. Yani son aylarda, şurada son on üç gün kaldı. Yani burada e, bugün kayıt yapan, biliyorsun on yedi Ağustos'ta kayıt yapan on yedi Eylül'e kadar kampanya sürüyor. Yani on yedi Eylül'de sonuna gelin. Bir ay indirimli fiyattan bence faydalanın sevgili dostlar. Evet, Akfen'i sizlerle paylaştık. E, müthiş geri alım yapıyor şirket. Yani iki aydır üç aydır müthiş geri alım yapıyor. E, ve yabancının da daha çok yabancının elinde olan bir şirket. Evet, enerji, yenilenebilir enerji hissesi e, ve bayağıdır da diplerde olan bir şirket arkadaşlar. E, dediğim gibi ben e, beğendiğim için bu şirketi yapmak istedim. Ve şu anda yüzde ellilik bir müthiş bir potansiyeli var. E, ilk etapta yüzde elli beşlik bir potansiyeli var. Yani on dokuzdan e, otuza kadar bir hareket olabilir. Tabii ki aşağıda destek nokta dediğim gibi on sekize kadar bir destek noktamız var. İlk desteğimiz burada on sekiz elliler. Daha sonrası on sekize kadar da getirebilirler. Çok da şey değil arkadaşlar. Ee, ama buranın altında düşmediği sürece e, yukarıda yer yirmi bir bantlarında geçirse hızlı bir şekilde tarihi zirvesini, yani yirmi dokuzu daha sonra otuz üçe kadar geleceğini düşünüyorum. Herkese bol kazançlar. Tekrar görüşmek dileğiyle sevgili dostlar.